Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Duha vel-leyli izâ secâ. Mâ vadda'aka rabbuke ve mâ qalâ. Velel-âhiretu hayrun leke minel-ûlâ. Velesevfe yu'tîke rabbuke feterdâ. Elem yecidke yetimen feâvâ. Ve vecedeke dâlen fehedâ. Ve vecedeke âilen feagnâ. Feemmel yetîme felâ tekhar. Ve emmes sâile felâ tenhar. Ve emme bini'meti rabbike fehaddis. Kuşluk vaktine, karanlığı çöktüğü zaman geceye andolsun. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Şüphesiz ahiret senin için dünyadan daha iyi olacak. Rabbin sana verecek, sen de hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı. O seni yol bilmez bulup, şaşırmış bulup yola, doğru yola, Allah'ın yoluna ulaştırmadı mı? O seni yoksul bulup zengin etmedi mi? Seni ilimsiz bulup sana ilim öğretmedi mi? Zenginlik, esas zenginlik ilimdir, irfandır. Rabbinin hoşnutluğunu kazanmanın yegane mücadelesidir. O seni yoksul bulup zengin etmedi mi?
O halde sakın yetimi ezme, el açıp isteyenlere azarlama. Sadece Rabbinin nimetini anlat da anlat. Allah'ın rahmeti, mağfireti ona güvenip dayananlara, ona teslim olup inananlara, Allah'a ümit bağlayanlara yakındır. Allah'ın rahmeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Muhammed Raşid. Şu sözle bitirmek istiyorum ki videoyu, biz Rabbimizden geleni kalbimizin üzerinde taşıdığımız gibi kalbimizin içine alma gayretinde olmalıyız. Bizim tek bir amacımız, tek bir gayemiz var ki Rabbimize kulluk yapmak, kulluk yarışına girmek. Onun için de Rabbimizden gelene sarılıp yolumuzu onunla e, aydınlanmasına, onun bize rehberlik etmesine e, imkan vereceğiz. Hayatımızın merkezine koyacağız ki gerçek kurtuluşa, kurtuluşa e, ulaşanlardan olabilelim. Ki Rabbimizden gelen ilim, Rabbimizin öğretileri bu dünyada insanı değerli, değerli insan olmanın yolunu öğreten eşsiz birer rahmet, eşsiz birer hazine. Bu dünyada kıymetli, değerli bir insan olmanın yolunu öğreten Rabbimizin kelamından yüz çeviren kendisine yazık etmekten başka ne yapar? Ki bu dünyada değersiz yaşarken, kıymetsiz yaşarken, sonsuz ahiretinde ise zelil, rezil, rüsva olacak işler kendine biriktirmekten başka bir şey yapmaz. Eğer sen Rabbine gidecek bir yol ararsan, Rabbin sana darılmaz, seni terk etmez. Sana ahiretin bu dünyadan daha güzel olan ahireti verir. Seni, sana yol bilmez iken yolunu gösterir. Sana ilim, irfan öğretir, zengin, fakirken zengin yapar. Bu dünyanın başka bin bir çeşit rızkından verir.
Bunu verdikten sonra da sana yetimlere, senin e, gibi zengin olmayanlara, muhtaçlara yardım etmen karşılığında daha fazlasını vermeyi Rabbin sana vaat eder. Rabbinin vaadi haktır. Allah'ın rahmeti üzerimize olsun. Muhammed Raşit Yılmaz. Kuşluk vaktine karanlığı çöktüğü zaman geceye andolsun ki Rabbi kendisine yönelenin doğruluğunu arttıran alemlerin tek olan ilahıdır. Alemlerin ilahı olan, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a hamdolsun. Övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a olsun. Muhammed Raşit Yılmaz, görüşmek üzere.